Bak senin anayın amini sikerim ha, orospu çocuğu bilgisayar. Kim doğurmuş la seni? Amini siktiğimini. Bir Minecraft'ı açmadı la. Orospu çocuğu. İtolit. Anasını siktiğiminin. Anayı sikerim ha sen orospu çocuğu. Bak. Anayın amini. Bak. Bu söylettirecek söz bulamadım. Anayın amini sikerim. O Minecraft'ı açacaksın, tamam mı? Anayın amını sikerim. Sen anayın amını sikerim. O Minecraft'ı açacaksın. O Minecraft'ı açacaksın. Amını siktirtme bana. 1.5'ine sıçtırtma. 1.6'na, 1.1'ine sıçtırtma. Anayı sikerim ha. Yeter lan oğlum. Bir Minecraft'ı açmadı gitti. Hadi siktir git.